Exxen hesabında bulunan ödeme yöntemi nasıl değiştirilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Exxen'de ödeme yöntemi değiştirme özelliği henüz mevcut değildir. Platformun resmi yardım sitesine bakıldığında ödeme ve kart bilgilerini değiştirmeye yönelik geliştirmelerin hala devam ettiğini ifade eden bir açıklama yer aldığı görülüyor. Yeni bir platform olan Exxen bazı yönlerden hala eksiklikler barındırıyor. Platformun sahibi olduğu en önemli eksikliklerden birisi de ödeme yönteminin değiştirilmemesidir. Bu eksiklik yüzünden birçok kullanıcı mağdur olabilir. Ödeme yöntemi değiştirme özelliği platforma eklendiğinde sizleri bu durumdan haberdar edeceğiz. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyin.